Merhabalar. Bugünkü videomun konusu sektörde çalıştığımız iyi insanların ya da bu süreçte bize yaptıkları yaklaşım şekliyle destek olanların biraz belki rızaları vardır ya da yoktur bilemiyorum ama reklamını yapmak istedim. Her ne kadar %5'lik bir kesime de teşkil de etse bugüne kadar anlattığım olumsuz örnekleri haricinde çok olumlu, çok pozitif ve bu sektörde insan gibi insanların var olduğunu ifade etmek için bu videoyu çektim. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Biraz onların reklamını yapmak istiyorum. Bu tür insanların var olduğunu, en azından benim tanıştığım kadarıyla var olan insanların kıymetini ifade etmek için bunu çekiyorum. Videolarım yaklaşık 10.000 izlemeye yaklaştı. Bunun 10.000 izlemenin de yaklaşık 4.000'i farklı farklı insanlar. Ve bu 4.000 insanın da birçoğunun ısıtma soğutma sektöründe faaliyet gösteren insanlar olduğunu düşündüğümüzde bu insanları, bu firmaları, pozitif örnekleri ifade etmenin de doğru bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. O yüzden rızaları var ya da yok bilemiyorum ama onları müsaadenizle anlatmak isterim. Zaman zaman tabii 10 yıldır büyük bir şirkette çalıştım. 10 yıldır da kendi işimi yapıyorum. İnsanlar iş kuracakları zaman, bir iş fikirleri olduğu zaman genellikle beni arayıp fikir alırlardı. Ve ben fikir alacakları zaman onlara şunu söylerdim. Seni desteklemesini beklediğin ya da düşündüğün insanlar kimler? Öncelikle bana bunu yazar mısın diye sorardım. Ondan sonra onlar da bir liste yapardı tabii. Daha sonra kimlere mal satacaksın? Yani birilerinden mal tedariği edeceksin. Bunun bir listesini yap. Daha sonra kimlere mal satacaksın? Bunun da bir listesini yap. Çıkarırlardı. Şunlardan mal tedariği yapacağım. Şunlara da müşteri olarak satış yapacağım diye. Şimdi derdim ki o kağıtların hepsini al ve çöpe at. Çünkü insanların beklentilerinin karşılığı olan Konuların hiçbirisinin gerçekleşmediğini kendi ticari hayatıma başlarken de veya birileri ticari hayatlarına başlarken de hep beklentilerinin olduğu insanlara tedarikçiler veya müşterilerle çalışamadığını ama hiç tahmin etmediği, hiç aklından geçmeyen, hiç farkında olmadığı birçok firmanın tedarik tarafında olsun veyahut müşteri tarafında olsun çok daha iyi ticaretler yapıldığını sektörde bugüne kadarki edindiğim tecrübe bana ispat etti. Dolayısıyla da bazen bu resetleniyor. Bizim açımızdan da resetlenmiş durumda. Biz de tabii böyle bir süreç yaşayınca bunun sonrasında kimle daha iyi çalışırız, kiminle bu süreçten sonra iyi işbirlikleri yaparız diye sorduğumuzda birer liste çıkaracak olsaydık hiç tahmin etmediğimiz firmalardan destekler gördüğümüz gibi şu anda çok da fazla desteğine ihtiyaç duyduğumuz veyahut bununla ticari ilişkilerimizin devam edeceğini düşündüğümüz birçok firmayla da çalışmadığımızı görüyoruz. Tabii bunların herkesin farklı nedenleri olabilir ama pozitif örnekler açısından ben bazı örnekler anlatacağım. Mesela müşterilerimiz açısından Manyas'ta, Balıkesir Manyas'ta Cansu Isı var, Doğan abi. Bizim bu çok uzun yıllardır, yaklaşık 10 yıldır da müşterimiz olan birisi. İlk bu süreçler yaşandığında hatta Konkordato başvurusunda bulunacağımız dönemde avukata bir ödeme yapmamız gerekiyordu. Çok da hazırlıklı olmadığımız için biraz nakde ihtiyacımız vardı. O dönemde kendisi bizzat ziyaretimize gelip hatta eşi yenge hanım kolundaki bilezikleri bozdurmayı bile bize teklif etmişti. Biz o günün şartlarında onu kabul etmedik ama gerçekten bizim için çok değerli ve kıymetliydi o yaklaşımı. Daha sonra yine beraberinde Balıkesir'de Rüzgar Teknik, Selçuk Bey, Metin Bey, bunların yaklaşımları bizim için çok kıymetliydi. Çünkü birçok olay yaşandı. İnsanlar burada mallarını almaya çalışıyor, başka şeyler yaşanıyor, şubelerimiz yağmalanıyor, bir sürü konular oldu. Böyle olmasına rağmen beni yanına davet etti Selçuk Bey. Gittim ziyaretine. Hatta ufak bir miktar alacağı olmasına rağmen bana kendisi ciddi bir tutarda bir ondan sonra Destekle, yani biz bugünlük dostluğumuz yok, bir iki günlük dostluğumuz yok. Her zaman birlikteyiz, her zaman bütünüz deyip kendisi yeni bir ilave bağlantı yapmıştı. İnsanların bizden tir tir titrediği ve korktuğu bir dönem içerisinde. O gün de ona demiştim, bu yaptığın hareket için abi sana çok teşekkür ediyorum. Benim için yüz milyonlarca liradan bu çok daha değerli ve kıymetli diye ifade etmiştim. Yine Akhisar'da Karabulut, yani birçok şu anda bir yerde daha yüksek fiyatlara ürünler olmasına rağmen her şart ve koşulda pahalı oluruz, ucuz oluruz fark etmez. Bizimle ticaret yapmaya devam eden müşterilerimizden. Birçok müşterimiz var ama aklıma gelen somut örnekler açısından söylüyorum. Yine Termo Ege, Remka, Manisa'daki müşterilerimiz halihazırda yaptığımız, o geçirdiğimiz sürecin içerisinde de yaptığımız ticaretin içerisinde an an, gün gün, saat saat bizimle iletişimde olup yine bizimle ticaret yapma konusunda ve birlikte olduğumuzu ifade etme konusunda çok kıymetli davranışlarda bulundular. Yine Adana'da Mahmut abi, Mahmut abi Tuğba Ticaret. Yani ben çekimizin yazıldığının ertesi gün beni kendisi aradı sağ olsun. Çok ufak da bir alacakları da vardı bizden. Ama bana dedi ki, kızdı yani o gün için. Çok büyük bir moral olmuştu benim için de bu diyalog. Demişti ki ya Akif oğlum niye bana söylemedin ya? Ben sana borç yollardım yani. Ben senin her zaman yanındayım, destekçinim diye. Bana o günlerde, o zamanlarda gerçekten ciddi bir moral sağlamıştı. Benim için çok kıymetli bir insan Mahmut abi. Çok değerli bir insan, eli öpülesi bir insan. Ticari hayatımda tanıdığım çok değerli insanlardan biri. Benim için kıymeti paha biçilemez. Yine Bartın'da Bayram abi, Bayram Camcı, Camcıoğlu Doğalgaz. Yani kendisinden bizden küçük bir bakiyede alacaklı olmasına rağmen bazı tedarikçilerin ona işte sana onayısıyla çok iyi çalışıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, hani sana da zarar vermişler gibi ifadesine rağmen hiç önemli değil, gerekirse silerim, ederim diye bir yaklaşımda bulunması bizim için çok kıymetliydi. Çankırı Çelik Mühendislik, yine Prestij Çankırı'dan Muzaffer Bey, yine Artı Mühendislik Emin Bey, yine Ankara'da Şahinler Doğalgaz Mustafa Bey, yine Gönen'de Fatih İlgün, yani bizim çekimiz yazıldı. Sağ olsun ertesi gün bize ziyarete gelip şu an sizin paraya ihtiyacınız vardır deyip alacaklı olmasına rağmen kredi kartlarını çekmişti vesaire. Bu insanlar bizim için çok çok kıymetli. Şu anda da aklıma gelmeyen birçok insan olabilir ama başlıca aklıma gelen, benim muhatap olduğum, yani satışçı arkadaşlardan ziyade benim muhatap olduğum insanlar. Yine Kütahya'da Şinasi Güçlü, yani özellikle beni ziyarete geldiğinde ertesi gün bana şunu demişti: Akif dedi, bu senin en sakin ve huzurlu günün. Bundan sonra işler biraz çirkinleşebilir. Yok abi o kadar olmaz demiştim. Sağ olsun bana çok güzel akıllar vermişti. Benim için de bu süreçte çok kıymetli bir insan oldu kendisi. Ona da ayrıca teşekkür etmek isterim. Yine tedarikçiler arasında bizim çok fazla ticaretimizin olmadığı, ufak bir ticaretimizin olduğu ama kendisini uzaktan tanıdığım, piyasada az olarak, yani az bir şekilde ismini duyduğum Ayvalık'ta Ali abi, Ali Pehlivan, yani kendisiyle birebir tanışma fırsatım hiçbir zaman olmadı ama gerçekten yaklaşımıyla, davranışlarıyla bu sürece girmemize rağmen bize mal vermesiyle, destek olmasıyla hiç tahmin etmediğim bir insandı. Hiç beklemediğim bir insandı. Beklediğim insanların aksine. Sağ olsun ciddi bir destekte bulundu. Ona teşekkür etmekte fayda görüyorum. Yine 73 Pepe Flex üreticisi. Gerçekten Flex firmalarının içerisinde benim için çok kıymetli, değerli insanlar. İlk kurulduğum günde de bana desteklerini hissettirmişlerdi. Bu olayları yaşarken de tamamen iyi niyet ve esnaflık çerçevesinde çok yaklaştılar. Ve benim için çok kıymetli bir marka, çok kıymetli bir firma. Gerçekten de şu anda sektörde birçok izleyen paydaşa da gerçekten bu markanın ürününü kullanıyorsanız, bu markayla çalışıyorsanız hani yeri gelir pahalı olur, yeri gelir başka bir şey olur bilemem ama gerçekten düzgün insanlara para kazandırıyorsunuzdur, kıymet veriyorsunuzdur. Bunu da belirtmek isterim. Yine Kalzem, yerden ısıtma boruları, yani hakikaten riskleri olmasına rağmen yaklaşımlarıyla, davranışlarıyla gerçekten ama gerçekten benim için çok kıymetli, çok değerli insanlar. Ürettiği ürünüyle de, yaptıkları yaklaşımlarıyla da gerçekten insanoğlu insan olduklarını net bir şekilde söyleyebilirim. İyi gün dostu değil, aynı zamanda kötü gün dostu da olduklarını da ifade etmek gerekir. Orada çalışan satış müdürü Akif Bey'e de ayrıca teşekkür ederim. Yine U Plus Muhammed Bey ilk Çekimizin yazıldığının ertesi günü beni ziyarete gelmişti. Birçok insanın içerisinde biraz benim <clears throat> işleri toparlayabileceğimi ifade etmeme rağmen bazı gerçekçi yorumlarda bulunmuştu. Aslında biraz piyasayı tanıyarak, insanları tanıyarak bu tecrübelerini aktarmış birisi. Ama çok kıymetli bir insan, çok değerli bir insan benim nezdimde. Yaklaşımıyla, davranışıyla hakikaten biraz geç tanışma fırsatım oldu. Uzun yıllardır tanışıyoruz ama geç tanışma fırsatım oldu ama çok kıymetli bir insan olduğunu kesinlikle söyleyebilirim ve benim için bundan sonraki süreçte de çok kıymetli olmaya devam edecektir kendisi. Yine flex üretimine yeni başlamış olmalarına rağmen ilk yaptığımız ticarette maalesef negatif bir durumda yakalandığımız Turkon Flex, yani bu insanların da yaklaşımları, ticari bakış açıları, davranış şekilleri, sonrasındaki gösterdikleri destek ve anlayış için yine benim için çok kıymetli insanlar. Beraberinde Balıkesir'de doğalgaz borusu satan Bekkiler Metal, yani hakikaten hiç beklemediğim derecede desteklerini gördüğümüz bu süreçten sonra çok kıymetli bir firma ve bizim gönlümüzde ciddi yer edindi. Bursa'da Engin Bey var. Onlarla tabii diyalogumuz çok daha sonrasında devam etmedi belki ama gerçekten beyefendiliğiyle, kişilikleriyle, çocuklarıyla birlikte yüz yüze borçlu olarak görüştüğümüz insanlar içerisinde en fazla kendimi mahcup ettiğim insanlardı, mahcup hissettiğim insanlardı. Hakikaten çok beyefendi, düzgün insanlar. Yine de onların yaklaşımları ve beyefendilikleri sebebiyle onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bütün bu gelişmelerin haricinde tam istediğim seviyede desteklerini göremesem de yine de ticaretimizi devam ettirmek kararı aldığımız Formül Plastik, Warmhouse, TDS, Tekneciler Metal, Konsan gibi firmaları da burada es geçmemek isterim. Çağdaş'ı es geçmemek isterim. Şimdilik aklıma gelen firmalar bunlar. Bu firmaların bu sektörün içerisinde gerçekten çok kıymetli olduklarını, çok değerli olduklarını, gerçekten tüccar insanlar olduklarını gördüm, gözlemledim. Bu insanlarla yaptığınız ticarette sadece fiyat, maliyet, şu bu değil, müşteriler nezdinde herkes gitsin isterim ki bu insanlarla çalışmaya gayret etsin. Gerçekten insaniyet anlamında çok değerli. Allah korusun yarın öbür gün işleri bozulsa, bir sıkıntılar yaşasalar, Allah korusun kesinlikle. Ama biz de işlerimizi toparlasak hayatımın sonuna kadar onlara da ben elimden geldiğince destek olmak adına her şeyi yapabileceğimi söyleyebilirim.
Ama Allah göstermesin tabii ki. Yine firmalar nezdinde de bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sadece fiyat, sadece kalite vesaire değil. İnsanlık çok önemli, çok kıymetli, çok değerli. Bu firmalar net olarak bir solukta aklıma gelen firmalar. Bunları ifade etmek istedim, bunları anlatmak istedim. Bunları sektörde ilan etmek istedim. Bu insanların insaniyetlerini anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videom şimdilik bu kadar.